Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik Yeterlilik Sınavında yer alan derslerden bir tanesi olan Finansal Tablolar ve Analizi sınav soruları hakkında inceleme yapalım. 2021 yılı birinci dönemde sorulan sorular aşağıdaki gibidir. Kağıtta iki soru vardır. Birinci soru, ABC üretim işletmesine ait bilanço ve gelir tablosu verilmiş. Buraya istinaden toplamda 7 adet soru sorulmuş. Bu soruların toplamı 65 puandır. Soru 1. Nakit oran. Soru 2. Likitte yani asit test oranı. Soru 3. Varlık devir hızı. Soru 4. Kaldıraç oranı. Faaliyet karlılığı, varlıkların karlılığı, satışların karlılığı. Bunların cevabını bilanço ve gelir tablosundaki verilere dayanarak cevap oluşturmanızı beklemektedirler. Ancak sadece cevapların yazıldığı soruların cevapları değerlendirilmeyecek. Hesaplamaları nasıl yapıldığı ve formülleri açıkça yazmanız beklenmektedir. Buradan 65 tam puan alabilmeniz için buradaki soruları formülleriyle birlikte açık açık cevaplamanız gerekmektedir. Kolay ve basit bir soru yapılabilir ve 65 puanla bu sınav geçilebilir. Uyarı denilmiş. Cevaplama öncesi sorularda eksik sayfa veya basım hatası olup olmadığını kontrol edin gibi bir uyarı. Soru 2. 35 puanlık olan bu soruda bir ticari firmanın 2020 mali dönemine ait mali tablolardan elde edilen bilgiler ve yapılan hesaplamalar aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Burada da birinci sorunun tersten gitmiş hali, size oranları vermişler. Buradan yola çıkarak yeni oranları hesaplamanızı istiyor. Cari oran, satışların karlılığı. Birisi 15 puan, biri 20 puan. Burada mevcutta likitte oranını vermiş. Devamlı sermaye oranı, stokların miktarını vermiş, stok devir hızı, varlık devir hızı. Bu formülleri ezberlediğiniz takdirde bu sınavdan 100 almanız çok kolay olacaktır. Herkese başarılar.